Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir borsadan bahsedeceğim. Weex borsası arkadaşlar. Çok güzel etkinlikler düzenliyor. Bildiğiniz gibi yeni borsaları seviyorum. Neden? Ee, yeni borsaların hem kendi tokenları oluyor, fiyatları uygun oluyor. İşte bunlardan örnek verecek olursam e, Bitrue borsasının kendi token'ı, Coinex borsasının kendi token'ı, Coinex'i zaten sürekli sizlerle paylaşmıştım. Bunların içerisine de W I X'i, e, W I X borsasını dahil ettik. Token'ı da sıfır nokta sıfır iki sentten e, alabilirsiniz. E, etkinlikleri var. Launch Pool etkinlikleri var. Aynı Binance'ın düzenlediği gibi arkadaşlar. E, bir sürü etkinlik düzenlemeye başlıyorlar. Yeni bir borsa olduğu için e, bu tür borsalardaki airdropları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Borsaya e, kayıt linkini ben videonun açıklamalar bölümünden bırakacağım. Oradan borsaya ücretsiz kayıt olabileceksiniz ve K Y C'nizi doğrulayacaksınız. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Daha sonrasında da e, gerekli neler yapacağınızı ben detaylı bir şekilde paylaşacağım. Yeni bir borsa olduğu için katılımcısı az. Örnek veriyorum, bir Bybit'e belki binlerce kişi katılabilir, on binlerce kişi katılabilir ama Weex borsası yeni olduğu için e, etkinliklerden faydalanmak da e, gerekir. Onu da açıkça söylemek lazım arkadaşlar. E, Coinex borsasını unutmayın muhakkak. M X C borsası mesela, onun çok güzel getirileri var. Bir sürü airdroplar düzenliyorlar. Kickstarter etkinlikleri düzenliyorlar. Şimdi Week borsasının kayıt linkini bıraktıktan sonra kayıtını telefon ya da mail adresinizde kayıt olduğunuzda şöyle bir ekrana giriş yapmış olacaksınız. Hoş geldin bonusu olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz bin dolar dağıtıyorlar. Şimdi şöyle geldiğimiz zaman borsa etkinliğine, burada diyor ki, ben size Türkçe'ye çevirerek söyleyeyim. Şöyle hemen sayfayı Türkçe diline çevireyim, size de kolaylık olmuş olsun. Bizi sosyal medyada takip edin diyor arkadaşlar. Bağlantınızı kurun diyor. on beş e, pozisyon airdrop'u kazanın diyor. on ile yüz dolar arası kupon almak için telefon numaranızı ve postanızı doğrulayın diyor. Bunların hepsini yaptığınızda çıkıyor zaten. Davet ettiğiniz arkadaşınız için elli dolar talep edebiliyorsunuz. Vadeli işlemler bonusu olarak arkadaşlar. Ee, davet ettiğiniz kişi de yani ben, e, davet eden ve edilen biri elli dolar, biri on dolar bonus ödülü almış olacak. yüz dolar depozito yaptığınızda yirmi x'lik pozisyon açmak için size yüz dolarlık bir bonus ödülü verecek. Bu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi V token'a geldiğimiz zaman W X token'a, token'ın ismi de e, W X T arkadaşlar. Kendi borsasının token'ı.
Şuralarda. Şimdi diyeceksiniz ki hocam borsa tokenları düşük. Doğru, düşük. Ama şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bunu Binance'tan örnek vermek istemiyorum. B N B'den. B N B Binance'da aldı gitti başını ama zamanında bir dolardı. Kimse dönüp yüzüne bakmıyordu. M X borsasının kendi token'ı olan, e, M X token arkadaşlar. M E X C borsasının M X token'ı ben sıfır nokta on altı centten aldım. beş dolarları hatta yedi dolar seviyelerini gördü. Şu an tabi borsalar kötü olduğu için iki buçuk dolar seviyelerinde, iki yirmi iki otuz civarlarında. Ama yine güzel kazançlar bıraktı. İleri vadelerde borsa tokenlarını tutmakta zarar var. Bir projeye katılırsınız. Proje, e, patlayabilir ama borsa batmadığı sürece arkadaşlar borsadaki, e, kendi tokenları güzel de iş yapar. Bu da bir gerçek sevgili dostlar. Şöyle promosyona geldiğinizde bak burada spotta, e, gerek spotta gerekse trading'de bir sürü özellikleri var. Mesela hot token airdrop arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz hala devam eden bir sürü token etkinlikleri var. Bunların hepsine aynı zamanda katılabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Play Solana için demiş elli bin dolar. Hemen şurada join, join now tuşuna basıyorsunuz. Şurada size yapmanız gerekenleri söylüyor. yüz dolar depozito yapacaksınız diyor. Şöyle Türkçe'ye çevireyim siz daha iyi anlayın diye. yüz dolarlık net yatırım yapan uygun tokenların işlemi spot işlemde diyor. Play Solana alım satımı gerçekleştireceksiniz diyor. on bin kişiye ödül dağıtılacak. Şey, özür dilerim, on bin dolar dağıtılacak. bin kişiye dağıtılacak. Yani bu da ne yapar? Kişi başı on dolar ki güzel bir rakam. Ee, burada da gördüğünüz gibi etkinlikleri var. Vadeli işlem yaparsanız ayrıyeten yirmi bin dolar dağıtılacak. Mesela ödül havuzu yirmi bin dolardır diyor. Bu tür etkinlikleri borsayla ilgilenen arkadaşlarımız değerlendirsinler derim arkadaşlar. Şöyle bir geldiğim zaman geriye. Diğer taraftan, ee, şöyle bakalım. Pieverse var. Pieverse'ye geliyorsunuz. Burada da Register Now tuşuna basıyorsunuz. Kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. Burada da aynı şekilde arkadaşlar bin, on bin dolar işte, ee, bin kişiye dağıtılacak. Toplamda onar dolar şeklinde dağıtımları olacak. Ee, şuradan depozit yapıp istediğiniz U S D Tether ya da, e, elinizde hangi kripto paralarınız varsa burada gelip V token'a dönüştürebilirsiniz. Depozit butonuna basacaksınız. Size verilen, e, şöyle yapalım. Depozite basacaksınız sevgili dostlar. Şuradan kriptoyu seçiyoruz. Örnek verelim. E, U S D T göndereceksiniz. U S D T ağını seçeceksiniz arkadaşlar. Buradan U S D T'yi seçtikten sonra Hangi ağda gönderim yapacaksanız T R C yirmi, B E P yirmi buradan gönderimlerinizi sağlıyorsunuz. Hesabınıza geldiğinizde de arkadaşlar şurada e, spot işlem bölümü var. Spot işlem bölümüne geleceksiniz. Spot işlemlere geliyorsunuz. Şurada U S D T V T X bölümü var arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada. Alta geleceksiniz. Şurada e, U S D T ile V T X alma var arkadaşlar. Şuradan geliyorsunuz. Elinizde gönderdiğiniz U S D T'lerle e, Tether'la Week borsasının kendi token'ı, token'ı olan e, W X T token'ı alabiliyorsunuz. Elinizde tuttuğunuzda şurada gördüğünüz gibi şimdi Launch Pool'unu açayım arkadaşlar. Ee, güzel bir etkinlik. En son Neiro'yu yapmışlar arkadaşlar. T H R'yi yapmışlar. Floki token dağıtmışlar. Güzel etkinlikleri olmuş. Şurada da bayağı sona eren token etkinliklerini görebiliyorsunuz. Benim her zaman için en popülerim arkadaşlar dediğim gibi borsa tokenları, ama Week borsasını da muhakkak e, değerlendirmek lazım. Bunu da açıkça söyleyeyim. E, bu tür şeylerde borsa tokenlarını değerlendirin. Bak mesela Zero devam ediyor. Zero airdroplar kısmına geldiğinizde burada da Zero'nun kayıtını yaptırabiliyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz. Burada örnek veriyorum, söylemiş. Hemen şöyle Türkçe'ye çeviriyorum. Ee, U S D T ile yapacağınız her U S D T alışverişlerinizde bin U S D T'ye kadar nakit iadesi kazanabiliyorsunuz. Etkinlik ikide SEPA veya P I X aracılığıyla U S D T satın alını sıfır ücret demiş ki burada da gördüğünüz gibi etkinlikleri çok. Şöyle bir olay var. Ee, görev yapıp da para hesabıma gelmedi diyorsanız arkadaşlar bu kampanyaların bitiş tarihleri var. Bak şu tarihlere dikkat ediyorsunuz. on dolarlık diyelim ki işlem yaptınız. İşlem yaptıktan sonra dolarlarınızı çekmeyin. on U S D T'niz hesabınızda dursun. Kampanya bittikten yedi iş günü sonra hesaplarınıza geçiyor ödülleriniz. Ödülleriniz hesaba yansıdıktan sonra istediğiniz gibi çekebilirsiniz. Yani ben e, spotta ya da futures'ta işlem yaptım, çekeyim parayı demeyin. E, bu tür şeylerde ödül alamazsınız. Borsaların amacı o ki ellerinde paraları tutabilmek. Sonuçta size bir karşılığında ödül verecekler. Kayıt linkini ben videonun açıklamalar bölümünde bırakacağım. Referans linkiyle kayıt olduğunuzda dediğim gibi ekstra ödüller de alacaksınız. Burası da yönlendirme bölümümüz, gördüğünüz gibi yüzde kırk komisyon iadesi, özür diliyorum. yüzde kırk da komisyon indirimi kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Ee, şurada Türkçe diline çevireyim. Arkadaşınızı davet edin, birlikte kırk dolar kazanın diyor arkadaşlar. Ee, yüz dolar yatırdıklarında yedi gün içerisinde vade işlem ticareti açtıklarında siz otuz dolar, onlar da on dolar. Yani biz otuz dolar, siz on dolar. Sen referans getirdiğin zaman sen otuz dolar alacaksın. Gelen arkadaşın on dolar alacak şeklinde e, bir sürü burada etkinlikleri var, görüyorsunuz. Hemen katılım butonuna basıp da e, hemen katılabiliyorsunuz sevgili dostlar. E, onu da belirtmiş olalım. Benim sizlere bu borsa hakkında anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi Weex borsasını kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Ama tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi yaptığı yatırımdan sorumludur. Ama borsalar benim e, ve birçok kripto ile uğraşan arkadaşların olmazsa olmazlarıdır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Telegram kanallarımız mevcut. Bizi Telegram'dan da takip ederseniz seviniriz. Çünkü sürekli duyurular yapıyoruz. Bazen yeri geliyor video çekemiyoruz. Orada paylaşımlar yapıyoruz. Ee, kanalımızda bir sürü yatırımsız kazanç sistemleri var. Bundan sonra borsalara daha da ağırlık vereceğim. Çünkü borsaların güzel airdrop etkinlikleri oluyor. Arkadaşlar on doları küçümsemeyin. on dolar şu zamanda nereden baksanız dört yüz yirmi lira bir para yapıyor. dört yüz yirmi lira da az bir para değil ki şu ekonomik şartlarda güzel bir para. Her şey gönlünüzce olsun. Bir videoya like atarsanız yapacağınız yorumlar bizim için çok değerli. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.